Bakın bugün dindarlık bir bilgiye, bir düşünceye dayanmıyor. Simgelere dayanıyor. Simgelere sığınması, yıkılması demek. Yani kokuyor. E, dolayısıyla bu çökecek demektir. Yani bu cami yapımları bilmem neleri sürmez. Bir şeye aykırı. Yani bildiğimiz bütün yasalara, toplumsal yasalara.
Bu, bu, bu.
Dindarlık insanın ihtiyacıdır, asla azalmaz. İslamcılık dindarlığı bir proje haline getirme, Batı'nın yaptığı bir numara olarak İslamcılık, dindarlık bir zemin, bir toprak. O toprağı biçmek için Batı, İslamcılık dediği o ideolojik, e, siyasal idealleri üreten, öne koyan o. Diyelim ki hilafeti savunuyorsunuz. Dini bir görüş müdür bu? Asr-ı saadeti savunmak dini bir görüş müdür? Hayır, politik bir görüştür. Dindar olmak için yani benim babaannemin, dedemin böyle bir şeye ihtiyacı yok ki. Ama bu dindar zeminin, halkın temel eğilimlerini, yani bu bizim kültürümüz, bu bizi biz yapan dışsallık. Şimdi bu dışsallığa ben karşı çıkmıyorum ki. Ben niye kendi değerlerime karşı çıkayım? Bu be- benim yani, ben yani tarhana çorbası bizim de değerimiz yani. Ancak sorun şurada, evrensel değerler nerede? Yani eski ile yeni arasında hangisi daha değerlidir? Eski olan mı, yeni olan mı? Hatırlarsanız dedim, yani cennetten mi düştük? Yoksa cehennemden mi geliyoruz buraya? Geçmiş bir cennet miydi, bir cehennem miydi? Bunu neye göre belirleyeceğiz? Ah eski günler mi diyeceğiz? Ah o asr-ı saadet mi diyeceğiz? Ki nerede o asr-ı saadet onu da bilmiyorum. Yani biraz tarih okuyanlar o e, mesut yılları bir gösterseler de görsek, öyle bir şey de yok tarihte. E, yoksa bugün mü? Şimdi ilerlemecilere göre gelecek daima iyi. Geleneksel şey, metafiziğe göre geçmiş daha iyi. Ben diyorum ki yerel yerel olması bakımından bu e, anlaşılabilir bir şey. Yani insanın örfünü, adetini, kültürünü savun. Bu bizi, bizi biz yapan bir şey. Yani kimliğimiz. Ama evrensel değerler var. Evrensel değerlerle irtibatınız ne? Düşünce olarak ne? Yani bir İslamcı yazarın evrensel değerleri atıf yapma kapasitesi nedir? Yani diyelim ki Kur'an'da kadına vurun diyor. İşte hırsızın elini kesin diyor. Şimdi evrensel değerlere göre düşünelim diyorum. Yani kadın nedir, insan nedir, kadın erkek ilişkisi nedir? Yani kadına vurmak ne? Sen, sen nasıl görüyorsun bunu? Nasıl bir kenara bırakalım. Şimdi evren, evrensel değerlere göre düşünmek, e, akla göre düşünmek demektir.
Peki.